Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. Ağustos iki bin yirmi bir burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Ee, bu ay mesleki yaşamınız açısından hareketli bir ay. Ee, ayın ikinci yarısında şanssızlığınız nedeniyle görevleri biraz daha böyle yerine getirmekte zorlanabilirsiniz ama, e, yine de işler ikinci yarıda, iki, ayın ikinci yarısında daha sorunsuz ilerleyecek, öyle söyleyeyim. Ee, başarı merdivenlerine çok daha rahat tırmanacaksınız ayın ikinci yarısında. Eğitim açısından da Ee, bu ay bir takım sonuçlarınız olacak, güzel sonuçlarınız. Ee, ama genel anlamda, e, öğrenciler yine de olumsuz bir dönemdeler, onu söyleyeyim. Sınavlar anlamında biraz daha böyle mücadele etmeleri gerekiyor ama sonuçları iyi olacak. Yani merak etmeyin, sadece çok zorlanacaksınız. Ee, ayın ilk yarısında, e, aşk hayatınızda, aşk hayatı olan çiftler adına en azından daha keyifli etkiler söz konusu. Evlilik, e, hayatı olanlar açısından biraz daha böyle stresli olabilir ama o da ayın ikinci yarısı daha iyi olacak, merak etmeyin. Ayın ilk yarısında ekonomik kayıplar biraz söz konusu olabilir yine. Sağlık da bu dönemde moralinizi bozabilir ama ikinci yarı her türlü hastalık ve fiziksel zorluklardan kurtuluyorsunuz. Yani, hmm, ayın on yedisi itibariyle biraz daha güzel etkiler olacak. Ayın on yedisine kadar hani Survivor, hayatta <laughs> kalmaya çalışın, öyle söyleyeyim size. Ee, şimdi yaylar biraz daha böyle özellikle aşk ilişkilerinde biraz daha barışçıl tipler aslında, eğlenceli tipler. Bu bağlamda da, e, yayların, e, aşk ilişkileri daha barışçıl, e, olacak ve normal hızla da ilerleyecek aslında. Ayın ortası biraz daha heyecanlı aktiviteler ya da heyecanlı durumlar olabilir. Partnerinizle diyalog kurarak tüm sorunlarınızı çözebilirsiniz. Bebek sahibi olmayı planlıyorsanız, e, planlamadan önce iki kez düşünün. E, çok emin olarak, e, ilerleyin derim. Evli çiftler, e, ilişkilerinde bir dönüşüm arıyor olabilirler. Bir yenilik, ne bileyim, o bir monotonluktan kurtulmak için bir şeyler. E, bu bağlamda değişiklikleri kabul etmeye biraz daha hazır olmanız ilişkiyi canlandırmak adına iyi olacaktır. Bekarlar ayın üçüncü haftasında özellikle aradıkları aşkı bulabilirler. Aşk için yeni umutlar var. Zevk almak için de bu bağlamda, e, eğlence anlamında da pek çok fırsatınız olacak. Yine, e, aşık olan yay burçları ayın özellikle ilk yarısında oldukça olumlu etkiler var. Aranızdaki sevgi ve şefkat artıyor. Bir film, e, bir yemek, herhangi bir şey, yani biraz daha aktiviteyi artırabilirsiniz. Bu bağlamda paylaşımlarınız adına iyi gelecektir bunlar. E, bu sırada çok yakında düğün çanları da çalıyor olabilir. E, hani evlilik planı yapanlar güzel, e, dönemler, e, bekliyor olabilir sizleri Ağustos ayında. Ee, önemsiz bir şey ikiniz arasında bu arada, e, ufak bir tartışmaya neden olabilir. Biraz stresli olabilirsiniz. E, bunu da çok fazla karşınızdakine yansıtmamaya çalışın ama, e, hani özellikle ikinci yarıda çok güzel etkiler var. Yine altını çiziyorum. Şimdi dönüyorum paraya.
Ayın ilk yarısında bazı sıkıntılar olabilir sevgili yaylar ama son kısmı güzel haberler geliyor maddi anlamda. Ayın ilk yarısında Güneş ve Merkür sekizinci evinizde e, bulunuyor. E, Satürn oraya açı yapıyor. Gezegenlerin bu birleşim nedeniyle bir takım parasal kayıplar söz konusu olabilir. Para e, bazı işe yaramaz ya da işte böyle gereksiz şeylere harcanabilir. E, bir yatırımınız varsa burada bir takım kayıplar söz konusu olabilir. Birine ödünç verdiğiniz para size dönmeyebilir, asla dönmeyebilir. on yedi Ağustos'tan sonra sekizinci evden biraz daha böyle şans ve talih evi olan dokuzuncu eve geçeceği için Satürn e, biraz daha böyle cesaretleneceksiniz. Yeni finansal, güzel finansal koşullar olacak. Merkür de burç değiştiriyor yine. dokuz Ağustos'ta Aslan Burcu'ndan çıkacak. Bu ekonomik durumu değiştiriyor biraz daha. Daha sonra yirmi altı Ağustos'ta daha size karlı beklentiler getirecek olan Başak Burcu'na geçiş yapacak. E, bu iş dünyasında büyük miktarda kar elde edeceğiniz bir döneme giriş yaptığınızı ifade eder. Çalışan e, yaylar için de yine bu geçişleri, geçişin etkisi mevki, makam ya da e, maaş artışı şeklinde size dönüş e, yapabilir. E, şimdi eğer ticaretle uğraşıyorsanız çok beklediğiniz şeyleri kazanamayabilirsiniz. Ee, çok mücadele etmeniz gerekecek. Özellikle ayın ilk yarısında ama ikinci yarısı biraz daha sizi rahatlatan etkiler var. Özellikle ticaret yapanlar için de söylüyorum. Kariyer anlamında, yani mesleki yaşamınız açısından yine bir, bir takım iniş çıkışlar var. Ayın ilk günleri çok e, lehinize gerçekleşmiyor dedim zaten. Kariyer için de böyle. E, ayın e, ikinci yarısı daha olumlu değişiklikler söz konusu. E, şimdi Güneş tarafından desteklenmekte olan sekizinci evdeki Merkür'ün varlığı e, biraz daha sizlere bu etkileri yaratacak. Bununla beraber on yedi Ağustos'ta Güneş de aynı eve geçiyor. Bu gezegenlerin her ikisi de profesyonel yaşamınız için gerçekten muazzam sonuçlar getirmeye devam edecek. Şans faktörü oldukça e, güçlü olacak. Üst düzey yetkililerle ilişkiniz biraz daha böyle e, iyi olacak. Onların takdirini kazanacaksınız kariyer bağ, e, babında. İş dünyasının profesyonellerinden biraz bahsedecek olursak, özellikle kendi işiniz varsa ayın ikinci yarısı çok daha olumlu bir dönem. İşle ilgili bazı geziler söz konusu olabilir, bir şeyler tasarlayabilirsiniz bu bağlamda. E, iyi etkiler var. Kariyer beklentileri söz konusu olduğunda e, dediğim gibi ilk yarı çok daha böyle e, sıkıntılı. Ama dediğim gibi hani ikinci yarıya kadar dayanırsanız daha iyi olacak. Yine e, aslında genel olarak pek çok burca da bunu söyledim ama siz de bu etkiyi barındırıyorsunuz. Bazılarınız hızlı kazanç için yasaların dışında bir takım e, hareketler gerçekleştirebilir. Ama sonucu iyi olmayacak. Bakın söyleyeyim yani. Gerçekten bu bağlamda kötü sonuçlarla karşılaşabilirsiniz. Yani e, bin lira kazanmak için bir şey yaparsınız. Öyle bir ceza gelir ki üç bin beş bin şeklinde elinizden çıkar.
Sağlık açısından da karışık sonuçlar var yine. Ay boyunca ayın ilk yarısında bir takım sağlık problemleri olabilir. E, nefes zorluğu yaşayabilirsiniz. E, bir akıntı olabilir boğazda. E, bununla ilgili aman dikkat edin. İmmün sisteminizi güçlü tutmaya çalışın. Yoga, egzersiz, ne bileyim pilates, meditasyon, beslenme alışkanlıkları gibi durumlar biraz daha böyle, e, önünüzde olsun, e, biraz daha gündeminizde olsun sevgili yaylar. Şimdi genel olarak baktığımızda Güneş bu ay dokuzuncu evinizde. Bu bağlamda da uzak yerlere olan ilginiz ve macera duygunuz tetikleniyor. Seyahat etme ile ilgili özlemleriniz çok fazla olacak. Fiziksel olarak yolculuk yapamıyorsanız da e, ne yapacaksınız? Ya ileriki dönem için bir tatil programı olabilir, bir seyahat programı olabilir. Bunu düzenlemek isteyebilirsiniz. Ya da işte bununla ilgili araştırmalar yapabilirsiniz internet üzerinden. E, yeni bir dili öğrenmek istiyorsanız ya da mevcut dilinizi derinleştirmek, daha iyi hale getirmek istiyorsanız da güzel etkiler var. Bunu kullanın derim. Uzun mesafeli veya uluslararası bir seyahat, e, etkisi var. Hatta buradan çok güzel, e, bir takım fırsatlarla da dönüş yapabilirsiniz ülkeye tekrar. Güneşin dokuzuncu evinizdeki hareketi ruhsal çalışmaları da aslında ön plana getirir. Dediğim gibi meditasyon, ibadet vesaire artık inancınız varsa tabii ki. E, bunlara biraz daha böyle yönelebilirsiniz, yönlenebilirsiniz. Öğrenme arzusu bu ay pik yapıyor. Çok, e, kuvvetli, sezgileriniz de çok kuvvetli. Hatta ve hatta sezgileriniz bazen mantığınızın önüne geçecek ama normalde ben hani bir kova burcu olarak kesinlikle mantıklı karar verin derim. Ama siz öyle bir etki alıyorsunuz ki sezgilerinizi, e, dinleseniz, e, hani iç sesinizi dinleseniz sanki daha iyi etkiler, e, var gibi görünüyor. E, yazma, yayınlama, topluluk önünde konuşmayla ilgili güzel etkiler var. Öğretme isteği çok güçlü olabilir. Bir şeyleri öğretmek isteği ile ilgili, yani eğitim verebilirsiniz kendi meslektaşlarınıza ya da farklı gruplara, farklı güruhlara. Bunlarla ilgili atılımlarda bulunabilirsiniz. Bu ay yine sizin için vurgulanan dokuzuncu ev daha büyük sorular sormak, ya da bir şeyleri daha fazla irdelemek için de çok güzel etkiler barındırıyor. Yani, e, olaya biraz daha ya da olaylara biraz daha yukarıdan bakmak, farklı yerden bakmak ve e, perspektifinizi, e, biraz daha genişletmek adına yine güzel etkiler olacak. Yani bu ay sizler için genel anlamda biraz daha ilk yarıda survive olmanız gereken, dayanmanız gereken, e, aman dur, aman sık, sık kendini, sakın bir şey yapma, olduğun yerde kal, sakin ol, nefes al ver, belki de böyle ona kadar ondan geriye saymalar vesaire. Biraz daha böyle hmm, sinir stres yaratabileceği için hem aşk konusunda hem mali anlamda hem kariyer anlamında ve hatta ve hatta sağlık anlamında biraz daha böyle hani, e, sakin kalmanız gereken bir dönem ama ayın on yedisinden sonra kariyer mi? Of, on numara. İşte para mı? Çok güzel. Ya da işte ilişkilerle ilgili, e, problemlerin giderilmesi mi? Kesinlikle evet. Yani bunlar iyileşiyor. Sağlık iyileşiyor. Ayın ikinci yarısına kadar biraz bekleyin. Kendinizi biraz sıkın. E, Gerekirse meditasyon yapın. E, gerekirse çok fazla insanla temas etmeyin. Kendi içinize çekilin. Ayın ikinci yarısı zaten her şey yoluna girecek sevgili yaylar. Evet, Ağustos ayı burç yorumlarımız bu kadar. Eylül ayında yine birlikte olacağız. E, o zamana kadar ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğeniyorsunuz ve kanalımıza abone oluyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Tekrar görüşene kadar hoşça kalın.